Ya bırak!
Gel. Gel buraya. Ne duymak istiyorsun ha? Daha ne duymak istiyorsun?
Hiçbir şey duymak istemiyorum senden. Rahat bırak beni, çık git hayatımdan. Asıl ne istiyorum biliyor musun? Senin gibi acımasız, duygusuz biri olmak istiyorum ben.
Git ya git. Git nereye gidersen git be. Yeter ya. Ya. Hülya. Buldum seni. Çok korktum. Hülya. Ağlama bir tanem.
Bir tanem mi?
Ağlama tamam mı? Her şeyi halledeceğiz. Sakın bir daha kaybolma. Ne istersen yaparız. Hadi sinemaya gidelim mi? Ha? Hadi. Hadi gel.
O da ne? Kayan bir yıldız mı bu? Gerçek mi?